Herkese merhaba. Bugün orman kebabı yapıyorum. Yarım kilo et, bir tane patates, bir tane havuç, yarım yemek kaşığı un, 4 diş sarımsak, 1 çay bardağı bezelye, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 tane soğan, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz. Et suyunu saldı. Suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Daha sonra da öbür malzemelerini koyacağım. Et suyunu saldı. Suyunu çekinceye kadar kavuruyorum. Et suyunu çekti. Şimdi havucunu ilave ediyorum. Biraz da havucuyla pişiriyorum. Sarımsağını ekliyorum. Yarım yemek kaşığı unu ekliyorum. Biraz da unuyla kavuruyorum. Un topak olmasın diye bir bardak soğuk su ilave ediyorum.
2 bardak sıcak su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim. Ocağın altını kısıp pişmeye bırakıyorum. En sonunda baharatlarını ekleyeceğim. Karabiberini ekliyorum. Kekiği ekliyorum. Yemeğimin altını kapatıyorum. Orman kebabı 45 dakikada pişti. Orman kebabı pişti, yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.